Deprem oluyor. Sınıfları gezmeye başladık. Sınıflarda öğrenciler sıraların altına girmiş yerin pozisyonu almış durumdalar. Yüzlerinde büyük bir felaket gözü okunuyor. Diğer sınıflara bakıyoruz şu anda. Evet, öğrenciler yavaş yavaş tahliye ediliyor. Yavaş yavaş tahliye ediliyor. Öğrenciler yavaş yavaş tahliye ediliyor. Tahliye edilmeye bak. Bu sınıfa bakalım. Evet, bu sınıfta şu anda yaralımız yok. Şu anda yaralımız yok. Bu sınıfa bakıyoruz. Bu sınıfa bakalım. Burada bir yaralı olduğunu gördük. Burada bir yaralı olduğunu gördük. Şu anda müdahale bekliyoruz. Müdahale bekliyoruz şu anda. Müdahale bekliyoruz. Müdahale bekliyoruz. Ekiplerimiz geldi. Dışarı kaçırmaya çalışıyorlar. Ekiplerimiz uğraşıyor şu anda. Büyük bir çaba içinde. Çocuğun kanaması olduğu gözüküyor. Tüm temennimiz daha kötüye gitmemesi. Şu anda öğrencilerimiz dışarı çıkarıldı. Çıkarılıyor. Düzenli bir şekilde dışarı alınıyor. Şu anda öğretmenlerimiz öğretmenlerimiz düzenli bir şekilde işlerini yapmaya başladılar. Düzenli bir şekilde işlerini dışarı çıkıyorlar şu anda. Sağlık ekipleri bu tarafa doğru yönlenmiş durumda. Bir tane yaralı olduğunu gördük. Umarım durumu iyidir şu anda. Ambulansımız geldi. Ambulansımız geldi. Evet, sağlık ekipleri şu ambulanstan iniyor. Koşturuyorlar. S D'yi şu anda ambulanstan aşağıya doğru indirdik. Evet. Sağlık ekipleri şu anda sınıfımıza doğru ilerliyor. Koşturuyorlar. Başka yaralı olup olmadığını. Evet, içeri alınıyor şu anda. Öğrencimizin alnında yara olduğunu gördük.
Oradan tutuyorsun, kolu sadece aşağı doğru bırakıyorsun.
Ağlama. Hayır hayır hayır. Ağlama.
Bant yapıştıracağız sadece.
Ağlama. Ağla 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 ağla. Ağla. Ağla kızım.
Tamam, bir şey yok bebeğim.
Kızım ağla.
Hayır hayır hayır. Formaliteden. Bandı kes. İyi misin? Bir yerin ağrıyor mu?
Vardı.
Tamam. Hareket etme. Şimdi götüreceğiz seni. Korkma, tamam mı?
Sağlık ekiplerimiz şu anda müdahale etmeye başladılar.
Bir bant daha alayım. Tamam. Bir saniye. Boynuna dikkat edelim. Boyundan destekleyelim. Bir, iki, üç dediğimde birlikte kaldırıyoruz.
Bir, iki, üç. Korkma. Tamam, bu kadar. Tamam, merak etme. Tamam, kurtarıyoruz. Hadi bakalım.
Sağlık ekiplerimiz yaralı öğrenciyi dışarı doğru çıkarmaya başladılar şu anda. İlerliyoruz. Evet, ambulansa doğru gitmeye başladık şu anda. Tekrardan. Ambulans alınmaya başlandı. Öğrencilerin yüzlerindeki telaş belli oluyordu, korktular.